Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Testokul T Y T Biyoloji konu anlatım fasikülümüze devam ediyoruz. Canlıların sınıflandırılması konumuz mantarlar arkadaşlar. Mantarlara devam edecek olursak mantarların genel özelliklerine bir bakalım. Bunlar çok hücreli olabilir. Tek hücreli mantarlar da bakın söz konusu. Mesela bira mayası mantarı. Bira mayası mantarı mayalanmayı sağlayan mantarımız bizim tek hücrelidir. Çok hücreli olan şapkalı mantar, küf mantarlarını bakın burada ele alabiliriz. Hücreleri bir veya çok sayıda çekirdek bulundurabiliyor. Bakın mantarlara ait bir özellik. Çok çekirdekli olabiliyorlar. Ve bunların duvarlarında, çeperlerinde kitin dediğimiz azotlu bir polisakkarit bulunuyor. Bakın bunların duvarlarında kitin bulunuyor. Depo polisakkariti bunların glikojendir. Yani fazla glikozlarını bunlar glikojene dönüştürüyorlar. Hücrelerinde bunların sentriol ve lizozom bulunmuyor. Bakın mantarlarda sentriol, sentrozom ve lizozom ne yapmıyor? Bulunmuyor. Lizozom hayvanlarda bulunuyor. Sentrozom yine hayvanlarda bulunuyor. Bazılarının üretmiş olduğu atıkların zehirleyici etkisi vardır. Yani bazı mantarlar bakın ne yapabiliyor? Küf mantarı örneğin üretmiş olduğu mikotoksinlerle zehirleyici etki yaparak hatta bağırsak kanserine bile yol açabiliyorlar. Bazıları antibiyotik üreterek bakteri istilasına karşı kendilerini korumaya alıyorlar. Mesela küf mantarların bazıları, Erzurumların küflü peynirini hatırlarsınız belki, antibiyotik üretebiliyor. Kök, gövde, yaprak gibi yapıları bunların yoktur. Çünkü bunlar bitki değil arkadaşlar. Bunlarda hif adı verilen, ki tek hücrelerde bulunmuyor bu hifler, uzantıları vardır. Bu hifler birleşerek miselyumları oluşturuyor. Bakın şunlar hif olsun şöyle. Bunlar birleşerek kendi arasında şu görmüş olduğunuz miselyumu oluşturuyor. Bu miselyumlar mantarların belli bir yere bakın tutunmasını sağlıyor, yayılmasını sağlıyor ve beslenmesinde bakın ne yapıyor? Etkili oluyor. Mantarlar ya parazit ya da çürükçül olarak ne yapıyorlar? Yaşıyorlar. Parazit, asalak olarak yaşıyorlar ya da saprofit yani çürükçül olarak ne yapıyorlar? Hayatlarını sürdürüyorlar. Maya mantarlarında hif ve miselyum ne yapmaz? Bulunmaz. Çünkü bu maya mantarları tek hücreli mantarlardır. Hifleri ve miselyumları bunların bulunmuyor. Bakın maya mantarlarının şeklini vermiş. Maya mantarı bakın bir hücreli, çekirdeği kofulu, e, bakın mitokondrisi normal bir hücre gibi düşünebilirsiniz. Küf mantarı bakın küflenmeyi sağlayan mantarlar, görüyorsunuz yiyecekleri küflendiriyorlar. Ve şapkalı mantarlar bakın gördüğünüz hiflerin birleşmesiyle ne yapmış? Koskoca bir mantar bu şekilde meydana gelmiş. Ve bakın sporlarla bakın çoğalıyor bunlar. Mayoz bölünmeyle oluşan sporlarla ne yapıyorlar? Çimlenerek e, hızlı bir şekilde eşeysiz çoğalmalarla çoğalabiliyorlar.
Mantarların depo polisakkaritleri glikojendir. Fazla glikozları bunlar ne yapıyorlar? Bakterilerde, hayvanlarda olduğu gibi, insanlarda olduğu gibi glikojene dönüştürüyorlar. Çeperlerinde bunların kitin adı verilen bakın azotlu bir polisakkarit vardır. Azotlu bir polisakkarit başka kimde vardı? Bakterilerde vardı. Neydi o? Peptidoglikan. Demek ki bakın azotlu olan polisakkarit bakterilerde var, çeperde. Bir de mantarlarda var bakın diye düşünmeliyiz. Bakarsınız sorularda bu da sorulabilir. Mantarların beslenmesinden bahsetmiştim az önce. Saprofit, ayrıştırıcı ve bazıları da parazit demiştik. Ayrıştırıcı olanlar hücre dışına enzim salgılayarak buradaki organik atıkları, ölüleri, dışkıları ne yapıyor? Parçalıyor, inorganiklere dönüştürüyor. Yani alıp kullanıp kendi içinde onları inorganik hale dönüştürmüş oluyor. Bazı parazitler de insanlarda hastalıklara bakın sebebiyet verebiliyor. Saç mantarı, ayak mantarlarını bilirsiniz. Bazı mantar türleri bitki ve alglerle beraber karşılıklı faydaya dayalı ortak yaşama da bakın girebiliyorlar. Biz buna alg artı mantara ne diyoruz? Liken birliği diyoruz. Liken birliği. Alg artı bakın mantar beraberce ne yapıyor? Bu şekilde likenleri oluşturuyor. Burada alg mantara besin ve oksijen sağlarken mantar da alge ne yapıyor? Karbondioksit ve su sağlıyor. Solunumla oluşturduğu karbondioksit ve suları alge vererek onun fotosentezini daha hızlı yapmasını sağlamış oluyor. Bazıları bitkilerin köklerine yerleşiyor. Mantarlar mikorizayı oluşturuyor. Yani şöyle bakın bitkinin kökünde dolma biber gibi bakın böyle şişmanlatıyor onları. Yüzeyin, emilim yüzeyini artırıyor. Bu şekilde onların daha kolay mineral madde ve suya e, kavuşmasını ne yapmış oluyor? Bitkilerin sağlamış oluyor. Bitkiler buna karşılık ona ne yapıyor? Organik besin veriyor. Köklerindeki organik besinlerden bunun faydalanmasını sağlamış oluyor. Onun için karşılıklı ne var bunların arasında? Bir mutlu yaşam var. Biz buna mutualizm adını veriyoruz. Bazıları alglerle bakın beraber likeni oluşturur demiş. Burada liken birliğinde mantar, su, mineral ve C O iki sağlarken alg ise ne yapıyor? Mantara besin ve oksijen sağlamış oluyor. Mantarlar heterotroftur. Hiçbir mantar fotosentez yapamaz. Fotosentez yapan bireyleri yoktur. Dolayısıyla mantarların klorofili ve kloroplastı ne yapmaz arkadaşlar? Bulunmaz diye bilmeliyiz. Yani bakın mantarı bitkiyle karıştırmamak lazım. Bazı arkadaşlar hala sorularda bunları karıştırabiliyor. Mantarların üremesi. Maya mantarları bakın eşeysiz üreme şekli olan tomurcuklanmayla çoğalır. Bir hücreli oldukları için bakın üzerinde şöyle minnacık bir tomurcukla ne yapabilir? Çoğalabilir. Şapkalı mantarlar mayoz veya mitozla oluşturdukları sporlar sayesinde bakın çoğalıyorlar. Üreme sırasında meydana getirilen sporları rüzgarlar, su ve böcekler ne yapıyor? Çevreye dağıtıyor. Ve bu sporlar düştükleri yerde çimlenerek Mitoz bölünmelerle hifleri, hifler de birleşerek kendi arasında bakın miselyumlar oluşturuyorlar. Ve miselyumlar da birleşerek kendi arasında şu görmüş olduğunuz koskoca şapkalı mantarı meydana getirmiş oluyorlar. Sporlar çevre şartlarına oldukça dayanıklıdır. Bakın çok sert dayanıklı yapıları vardır ve yıllarca bozulmadan canlılığını koruyabiliyorlar. Onun için uzun süre ortada olmayan bir mantar türü sporlarının tekrar çimlenmesiyle piyasaya çıkabiliyor. Tabii mantarların çok zehirli olanları var arkadaşlar. Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Her bulduğunuz mantarı yemeyeceksiniz. Canlı türlerinin hangileri mantarlarda bulunabilir diye sorulmuş. İlaç üretiminde kullanılan mantarlarımız mevcut. Madde döngüsünde ayrıştırıcı, bakın ayrıştırıcı saprofit olarak görev yapıyor zaten mantarların bazıları. Bazı bitkilerin topraktan mineral alımını kolaylaştıran mikoriza birlikleri vardı, az önce bahsetmiştik. İlaç üretiminde bakın kullanılan antibiyotik bakın yapımında kullanılan küf mantarları vardı. Penisilin bakın antibiyotiği bazı mantarlar tarafından ne yapılıyor? Üretilebiliyor. Onun için bunların tamamı ne olmuş? Doğru cevap olmuş. Mantarlarda hangileri yoktur demiş. Kloroplast olmaz. Fotosentez yapmıyor bunlar ama çekirdek bulunur. Ökaryot çünkü bunlar. Mitokondride enerji ile ilgili görevi var. Enerji bakanı oksijen solunum yapıyor. Bakın bu da mutlaka ökaryotların tamamında bulunur. İster bir hücreli olsun, ister çok hücreli olsun fark etmez, bulunur. Onun için bize bulunmazı sorduğu için cevap yalnız bir bulunmaz demeliyiz. Evet, grupları yazalım demiş. Biri bira mayasıymış, biri küf mantarı, biri de şapkalı mantarmış. Şimdi bakıyoruz hücre sayısına, bir tane hücresi olan üç. Yani bu ne olur? Bira mayası mantarı olur arkadaşlar. Çok hücreli olanlardan antibiyotik bakın üreten var. Görüyorsunuz bu küf mantarı idi hatırlarsanız. Küf mantarı bakın antibiyotik üretebiliyordu. Penicillium bakın penisilin antibiyotiğini üretiyordu. E, duvar hepsinde var zaten ama antibiyotik üretme özelliği yoksa bu nedir? Şapkalı mantardır. Bu şekilde mantarlarımızın da teşhisini sorularda yapmalıyız. Gelelim üç tane sorumuzda olayı bitirelim artık. Bir mantar türünde hiflerin bitki hücreleriyle ilişkisi gösterilmiştir. Bu mantar türüyle ilgili hangileri doğru olabilir diyor. Bakın ne olmuş burada? Mantar e, hücresi, mantar hifi bakın köklere ne yapmış bu şekilde yapışmış ve onların emilim yüzeyini artırmış. O zaman bu bitkinin su emilim yüzeyini artırır mı bu mantar türü? Evet, artırır. Peki fotosentez yapar mı mantarlar? Yapmaz tabii ki de. Buradaki besinlerden kendisi faydalanmak için zaten böyle bir birlikteliğe giriyor. Nasıl fotosentez yapsın? Zaten yapsaydı burada ne işi vardı? İhtiyaç duyduğu besinleri bitki hücrelerinden alıyorlar ki zaten bu şekilde mutualizm dediğimiz mutlu yaşamla karşılıklı birbirlerinden fayda sağlamış oluyorlar. Cevabımız deniz olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuz şapkalı mantarların diyor bir, iki, üç özelliklerinden hangileri bitkiler ile ortaktır? Şimdi şapkalı mantarlar da çok hücreli, bitkiler de bakın çok hücreli, tek hücreli bitki yok demiştik anlatırken geçen dersimizde.
Hücre duvarı bulundurma, evet mantarların kitin yapılı duvarları varken bitkilerin selüloz yapılı duvarları bakın olması, bu da yine ortak bir özellik. Saprofit beslenme, çürükçül beslenme, bitkiler çürükçül beslenmez. Bazı protistalar, mantarlar bakın, bazı bakteriler çürükçül besleniyor. Onun için bu ortak olamaz. bir ve ikinin ortak olduğunu söyleyebiliriz. Evet, üçüncü ve son sorumuzda konumuzu bitirelim artık. Hangisine sahip olan canlı mantarlar aleminde bulunmaz diye sorulmuş arkadaşlar. Glikojen üretme, evet fazla glikozlarını mantarlar ne yapıyordu? Bakteriler ve hayvanlar glikojene dönüştürüyor idi. Hücre duvarı bulundurma, kitin yapılı hücre duvarı bakın azotlu bir polisakkarit olan kitini bulundurma ortaktır yine. Kitin polisakkariti üretebilme, zaten kitin duvarda bulunuyor demiştik az önce. Ototrof olarak beslenme, bakın bunu yapmaz işte bunlar. Kendi besini kendisi yapan bir canlı grubu değildir mantarlar. Heterotrof olarak yaşıyorlar, ya saprofit, çürükçü ya da parazit olarak hayatlarını ne yapıyorlar? Sürdürüyorlar. Antibiyotik üreten mantarımız var mıydı? Vardı. Küf mantarları bakın bu şekilde antibiyotik üreterekten e, ilaç yapımında bile bunlar ne yapılabiliyordu? Kullanılabiliyordu arkadaşlar. Evet, bu şekilde sorularımızı ve mantarlarımızı bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde artık hayvanlarla görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.